Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçüklüğünde oynayanlar da bilir. Hani şöyle e, bir mavi askerler oluyordu. Ay mavi diyorum ya. Bir yeşil askerler bir, bir yeşil askerler oluyordu. Bir de kahverengi. Onlarla adamları böyle vuruyorduk ya. Battle. Hemen attık. Atık. Battle start. Biz yeneriz ben çünkü küçükken abimle oynarken hep yeniyordum.
Bir resim bin kelimeye bedel.
Ha, reklam çıktı. Başladık. O ne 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 yeter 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 yeter. Sakin ol sakin ol sakin ol. Tamam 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 tamam. Burada kal burada kal. Öf, pompalıya geçtim. Allah hafif zor bir oyun gibi geldi bana ya. Biri gitti. Öf. Oradan da gidiyor. Hadi. Öldürürüm. Her yerden vuruyorlar ya. Arkadaşlarım müthiş. Ah be. Yaşıyorduk he. Diğer silah sniper. Alır mıyız onu? Alırız. Net alırız. Hadi vur şöyle. P U B G Mobile. Net P U B G Mobile bu. Hadi net P U B G Mobile. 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 Hadi. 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 Hadi be. Hadi be. Hadi be. Nasıl işlemiyor mermi?
Aa, lan gözüm acıyor ya. Gözüm acıyor ya. Aha müthiş bir silaha geldim. Pompalı. Aha bombamız var. Ah be. Bombayı kendime attım. Abi yine bir reklam. Arkadaşlar şu ana kadar hayatımda hiç <gasps> doğduğum yer, doğduğumuz yer efsane. Hadi gel şöyle. Boom. Hadi. Hadi. Ha, arkamda biri mi var? Değiştir silah. Neredesin lan? Söyle. Ne oldu lan? Heh, bombaymış bu. Hiçbir şey olmadı ama. Buradan atlarsam ölürüm. Hadi şu silahla. Gel lan ne? Oğlum tabancayla kellenizi alırım oğlum. Aha. Hop. Hop. Hadi hadi. Şöyle küçüklüğümüzde oğlum ben küçüklüğümde abimle böyle iyi oynamıyordum ama. Yemin ederim abimle oynarken tankım vardı benim, tamam mı? Tank böyle. Bir de benim adamlarım vardı böyle elini çeviren. E, tank arabaları falan efsaneydi, tamam mı? E, çok iyi oynuyordum ha. Hadi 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 hadi. Hemen. Hop nahı yersin be. Ölmedi lan. Heh. Değiştir hemen silahı. Çek dürbünü. Çök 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 çök. Ah be. Oy. Nasıl berabere biter be. Bak biz ülkemizi seçmemişiz ama seçeceğiz. Tek Türkmeniz. Ama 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 ben çok ölüyordum. Ben hiç ölmüyordum. Bir tane adam vardı ya. O e, böyle Filistin bayrağına benziyordu. O, o biraz fazla ölüyordu. Ama en çok da o adam leş almıştır ha. Hadi şöyle oğlum kumar reklamı, ay kumar diyorum ya. Reklam çıktı yine. Abi bizim takımdan bir, biriydi vardı, tamam mı? Ama biri vardı, tamam mı? O kişi sürekli ölüyordu ya. Aha, farklı dünya. Çek silahını. Öldür adamı.
Onu ben vurunca eskiden bu kadar yerden toz kalkmıyordu ama. Hadi şöyle ilerleyelim biraz. Koşma yok mu ya bu oyunda? Koş, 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 ateş, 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 bam, bam. Sizi yükselteyim biraz. Heh. Şöyle çok iyi gidiyoruz. Zıpla. Oyunun tadı çıkmaya başladı. Gerçek P U B G. Tut tut. İlerliyoruz. Çok canım gitmiş. Çok canım gitmiş. Oğlum ölürsem var ya. Biraz kız, biraz kız. Oyun çok canlandı. Biraz kız. Hemen. Onu öldürmüştüm. Çek şu silahı. Yemin ederim tabanca da iyiydi. Ha! Abimle daha iyi oynuyordum da. Tankla iki kişi öldürüyordum valla. Bu arada siz derbide hangi takımı tutuyorsunuz? Valla derbi başladı. İzleyemiyorum ama. Valla ben Galatasaray'ı tutuyorum. Has Fenerliyim. Hadi şöyle ilerleyelim. Ek. Jump. Jump değil konamadık olmuş. Çek dürbünü. Bastır ateşi. Hadi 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 hadi. Yemin ederim bu oyunu Instagram'da takipçi, takipçisi olduğum müthiş bir adamdan duymuştum. Oğlum altısının altısında ben öldürmüşümdür lan.
Ben görmemiştim onu ya. Neyse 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 öcümüzü alırız. Tövbe estağfurullah. Sürekli reklam ya.
No mercy!
Oğlum ben video kaydını mı durdurmamıştım lan. Neyse. Neredeler? Kendimizi ateş ediyoruz ya. Bazenleri de o. Nereden ateş geliyor oğlum? Şu anda şu anda çok fena sinirlendim. Sakin ol. Oğlum küçükken abime beş ve bir atmıştım ya. Tek askerle. Küçükken Sigma diye bir şey olsaydı yemin ederim net bir tane Sigma kıyafetim olurdu. Hey, gelin lan şimdi. Hey. Dynamite'ın bomba sesini. Öf, en iyi benim. Lan ilk altın eşi ben almışım lan. Öf. Baba proyum be. Ama nasıl adamları pıtı pıtı öldürüyordum. Arkadaşlar bu adamın gördüğünkinden pek aynısı ama vallahi şu şey daha iyiydi ya. Adamın uçaktan falan atlıyorsunuz. Ondan sonra A K M, yerde silahlar bul. P U B G iki gibi bir oyun. Hemen şu silahımızı alalım biz. Nerede? Öf. Çok yukarıdan atlıyor muyuz lan? Uuu, ölürüz bak. Ölüyoruz. What the, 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 what. Yanlış yere attım. Sniper.
Ben niye? Uf. Ben adama denk getiremiyorum. Buydu benim silahım. Höp. Ölmedi. Keserim şunu. Onu da alırım. Ateş. Keseriz. Abiniz hissettim kendimi ya. Hep halıdayız. Family odasını mı seçmiştik? Abi. Huh. Yemin ederim savaş oyunlarında pek iyi değilim ama geldim. Win geliyor. Şu ana kadar bak adama dalmayacaktık ya. Bu turda bitsin. Rahatlarız ya. Hop hop hop. Ha. Oğlum çocuk odadan çıkınca böyle bir şey oluyormuş. Çünkü sana hayatta kalan tek kişi ben. Çocuğumuz kumar oynuyor. Hop. Ateş ediyorum ama. Ama isabet geliyor. Reload. Oğlum var ya, kendimi şu anda çocuk hissettim ha. Hop. Hop. Aha. Gitsin bu da. Hop.
Yampati dene konamata kovmuş. Oğlum var ya. Tek tek gelin ulan. Git şuraya. Gel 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 geri dön. Lan. Bomba yok bomba. Ah be ah be ah be. Oğlum var ya efsane gitmiyor muyuz? Kills to win yirmi yedi. Bakalım. on beş almışım lan. Yemin en iyi ben değil miydim? En iyi bendim. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.